Flashlight'sız korku oyunu mu olur ya bu arada? Ah, bir tane daha. Bir tane daha buldum. Bir şey çıkmıyor etrafta. Bilmiyorum ki. Bir tane daha buldum. Ama herkesten ayrı düştüm. Çok ayrı düştüm. Bir kadın var orada. Ne var? Ne? Ne diyor? Ne, nereye gitti o çocuk? Gençler ben çok rahatsız oluyorum. Bir şey mi olacak? Bir şey mi olacak? Bir şey mi olacak cidden? Abla? Abla?
Oh, I thought you were.
İyi misin abla? Abla iyi misin?
Listen to me. You're in grave danger.
İyisin değil mi? Ölüyor la bu.
Our patients, Madeline.
Üç tane bulmuştum, iki tane diyor. Hah.
You have to get out of here immediately.
Üç tane. Bu kim?
She's out of control.
Chat bu kim?
We.
Bir şey üstüme doğru geliyor chat.
We were.
Chat bir şey üstüme doğru geliyor chat.
She has great.
Ay, ay. Ablam. Ay. Abi. Ne oldu la? Düşün. Ha oynayamam arkadaşlar, onu yapamam yani Emilia'yı. Korktum gene abi ya.
Then.
Püf, ne ara geldi yanıma bu ya?
Hey, hang on, hang on, hang on. Yeah, get back here. I hate this game.
Farkındayım, gidemiyorum zaten. Gidemiyorum.
What's so funny?
Oh my god. Abuser, you good?
Did you guys find anything? Seriously, I couldn't move. I'm scared so bad. Damn it. Uf. Sophie Curse'de aşırı jumpscare var, en sevdiğim. Bunu oyna Sado, hadi daha çok kork, daha çok. I'm scared. I'm scared. Adam ölmüş ya. Çık çık, her adımımda saldırıyor bana. Aga ne oluyor aga? Aga ne oluyor? Sal beni. Aga ne istiyorsun? Hepiniz sadistmişsiniz chat. Aga ne istiyorsun? Get the fuck out of here. Curse you. Al ışık. Işık büyüsü. Işık büyüsü al. Lord give. Bir tane abonelik hediye etmişsin. Just guy who loves his P F P. <coughs> Hediye et. <coughs> <coughs> Aa, gebereceğim korkudan. Ha. Abonelik hediye etmişsin, teşekkür ediyorum. Bu yüzden jumpscare sıkıcı. Nefret ediyorum jumpscare'den. Ah.
Okay, I guess not.
Ah, Resident Evil'lar. Outlast, Alien Isolation. Gelme kızım, git git.
Oh, she's turning around.
Ne istiyorsun benden?
Oh, walking away.
Ne? Al ışık.
Turning around. Oh, here she comes. Oh, and she walked away.
Abi ne istiyorsun benden ya?
And she's...
Diğerine dal bak orada.
Alright, I need to chill here and wait for her to disappear.
Ya iniyorum istiyorsun da yapamıyorum ki. Double flashlight.
My power is low. Dang it. Oh, well.
Uf. Da. Ah, fuck, fuck.
Then...
Abi neden ben? Hayır neden ben? Neden bana saldırıyor sadece bu? Sonra dört saat oynarsa kalp gibi yok. Ben bu son haritam yapamayacağım. Cidden yapamayacağım yani gençler. Hani uyku neyse de bu çok ayrı. Bu, bunu nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Hah. Phasmophobia falan korkunç değil biliyor musunuz mu? Ama bu korkunç. Ne yok? Lantern Sado. Lantern bas Sado. Yokmuş Lantern arkadaşlar. Maze'de şey var. Ya durun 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 durun. Bak, okuyorum da şu an cevap veriyorum. Korkunç ya. Ya. Bebeğim ben de gülemiyorum şu anda. Ya. Korkudan nefret ediyorum ya. Korkudan nefret ediyorum. Ya jumpscare yiyeceğim ya. Gençler ben yapamayacağım. Geri gidiyorum ben. Yok olmuyor. Yok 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 yok. Kalbim kalbim. Kalbim yok, yapamayacağım yok. İzin vermiyor. Be be beynim izin ver. Oyunum kasıyor bir anda. Yok aha sıkıştım. Go home. Go home. Yapamıyorum yok. Easy yapacağım, kusura bakmayın.
Fuck. Fuck. Fuck, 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 fuck. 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 Fuck, hayır. Fuck. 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 Bu erkekleri sevmeyin, sevmeyin arkadaşlar. Sakinim. Bizim sesimizi duyuyorsun, duyuyorum. Bir şey çıkacak önüme, ödüm kopuyor. Sana ne Türkçe küfür zaten herkes anlamını biliyor. Fuck ya, dur. <gasps> Fuck'tır. Ay. Ah fuck. Dur. Oh. Ah fuck. <laughs> Nefret ediyorum her şeyden şu anda. Şu an hepsinden nefret ediyorum. Hepinizi öldüreceğim. Temerazeyi koroşte yarı. <laughs> Duvara vuruyordum yüzümü. Ah fuck, klip almayın. Adam çıktı. Git önümden, git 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 git. Çabuk çık önümden, çık çık. Teşekkür ediyorum. Camdan beni mi izliyorsun? Teşekkür ederim. De ben evde değilim ki, dışarıda bir meydan. Hah. Yemezler. Yemezler. Ağla. Ağla. Yemezler. Yemezler. Daha iyi taktiklerle gelin bana. Arkana mı? Neyi her seferinde aynı şey yapıyorum? Yemezler bu sefer, dalmayacağım. Sebu neyi yanlış yapıyorum? Egzoz fanım da çalışmıyor bilgisayarımda. Öyle bizde sıkıntımız var biliyor musunuz mu? Komple bozulmuş. O yüzden kasanın yarım ağzı açık. Kimi da yo, kimi nanda yo, oshiete kureta. Na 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 na, tan ta na na na, wa pa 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 ra pa pa.